Merhaba arkadaşlar, bu videoda oran orantı ile ilgili çıkmış soruları çözeceğim. K P S S iki bin on beş yılında çıkmış. üç matematik sınavına giren Ayşe'nin bu sınavlardan aldığı puanların ortalaması yetmiş yedidir. Şimdi birinci sınavdan aldığı puan X, ikinci ve üçüncü sınavlardan aldığı puanlar Y ve Z olsun. Bu sınavlardan aldığı puanların ortalaması yetmiş yediymiş. Yani X artı Y artı Z bölü üç eşittir yetmiş yedi. Eğer Ayşe ilk sınavdan elli dokuz alsaydı ortalaması iki puan azalacaktı. Yani ilk sınavı X değil de elli dokuz olunca ortalaması iki puan azalırsa yetmiş beş olur. Son sınavından doksan dört alsaydı. Son sınavından Z değil de doksan dört alsaydı ortalaması bir puan artacaktı. Yani bölü üç eşittir yetmiş sekiz. İçler dışlar yaparsak X artı Y artı Z eşittir iki yüz otuz bir olur. üç çarpı yetmiş beş iki yüz yirmi beş eşittir elli dokuz artı Y artı Z. Karşıya atarsak üç kere sekiz yirmi dört, üç kere yedi yirmi bir, yirmi üç. iki yüz otuz dörde eşit olur. X artı Y artı doksan dört. Buradan Y artı Z eşittir. Y artı Z eşittir yüz altmış altı. X artı Y eşittir iki yüz otuz dört eksi doksan dört yani yüz kırk. X artı Y artı Z de iki yüz otuz birmiş. Ayşe ikinci sınavdan kaç puan almıştır? Bize Y'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi X artı Y yüz kırk ise arkadaşlar şuraya yüz kırk yazarsak Z eşittir iki yüz otuz bir eksi yüz kırk yani doksan bir olur. Bizden Y'yi istiyordu. Z doksan bir ise Y de yetmiş beş olur. Doğru cevap Denizli yetmiş beş. Bir diğer sorumuz Y G S iki bin on altı yılında çıkmış. A artı C bölü B üç bölü iki, B bölü C üç bölü dört olduğuna göre A bölü B oranı kaçtır? Şimdi burada B hem üçün bir katı hem de ikinin katı arkadaşlar. B'ye altı K dersek C sekiz K olur. B altı K ise üç katı C sekiz K demiştik. A da K olur. A bölü B, B oranını istiyor. A bölü B eşittir. A K idi. B de altı K. Oranı bir bölü altı olur. Yani doğru cevap Denizli bir bölü altı.
Bir diğer sorumuz Y G S iki bin on altı yılında çıkmış. Bir yarışmada bin seksen T L'lik para ödülü ilk üç dereceyi alan yarışmacılar arasında üç bölü iki bölü bir oranda paylaştırılacaktır. Yani üç K, iki K, K şeklinde paylaştırılacak. Para ödüllerini almaya giden bu yarışmacılardan her biri ödüllerinin elli T L'lik banknotlar halinde ödenebilen kısmını alabilmiştir. Şimdi üçünün toplamı altı K eşittir bin seksen T L. O zaman K eşittir bin seksen bölü altı, yani beş yüz kırk bölü üç, o da eşittir yüz yetmiş. Hatta yüz seksen. K eşittir yüz seksen T L. Birinci yarışmacı üç çarpı yüz seksen beş yüz kırk T L alır. İkinci yarışmacı üç yüz altmış T L. Üçüncü yarışmacı da yüz seksen T L alır. Her biri ödüllerinin elli T L'lik banknotlar halinde ödenebilen kısmını alabilmiştir. Yarışmacıların alabildiği toplam ödül miktarı kaç T L'dir? Şimdi birinci yarış-, yarışmacı beş yüz kırk T L almış. elli T L'lik banknotlar halinde sadece beş yüz T L alabilir. İkincisi de üç yüz elli T L alabilir. Üçüncü yarışmacı da yüz elli T L alabilir sadece. Bunları toplarsak bin T L olur. Doğru cevap Denizli bin. Bir diğer sorumuz A ve B pozitif gerçel sayıları için dört bölü A eşittir B bölü üç eşittir A bölü dokuz olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Dikey geçiş sınavı iki bin on altı sorusu. İçler dışlar yaparsak A çarpı B eşittir dört çarpı üç on iki. Burada da içler dışlar yaparsak dokuz B eşittir üç A olur. Yani A eşittir üç B. Şurada A yerine üç B yazarsak arkadaşlar üç çarpı B kare eşittir on iki. B kare eşittir dört. B eşittir iki. Pozitif sayı olduğu için iki olmak zorunda, eksi iki olamaz. A da üç çarpı B'ye eşit. A üç çarpı ikiden altı olur. A altı B iki, A artı B toplamı altı artı iki eşittir sekiz. Doğru cevap Adana. Bir diğer soru ALES İlkbahar iki bin on altı yılında çıkmış. Bir miktar para üç, altı ve dokuz yaşlarındaki üç kardeş arasında yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Bu para kardeşlerin üç yıl sonraki yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılsaydı en küçük kardeş on beş T L daha fazla para alacaktı. Buna göre paylaştırılan para kaç T L'dir?
Şimdi paylaştırılan paraya e, üç K birinci durumda arkadaşlar. Yaşlar üç, altı ve dokuz. Yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. üç K, altı K ve dokuz K şeklinde olursa üç yıl sonraki yaşları altı, dokuz ve on iki olur. Para miktarları da altı A, dokuz A, on iki A desek. En küçük kardeş on beş T L daha fazla para alacaktı. Yani altı A eksi üç K eşittir on beş. Şimdi bunların toplamı arkadaşlar dokuz altı daha on beş, on iki daha yirmi yedi A. Burası da on sekiz K. Paylaştırılan paralar eşittir. on sekiz K eşittir yirmi yedi A. Her iki tarafı da dokuza böldük. iki K eşittir üç A. Yani altı A'ya o zaman dört K diyebiliriz. dört K'dan üç K çıkarırsak K kalır. K eşittir on beş.
Bir K kalır lan.
Bize paylaştırılan para kaç T L'dir demiş. on sekiz K yani on sekiz çarpı beş on beş eşittir iki yüz yetmiş. Doğru cevap Adana iki yüz yetmiş. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin on yedi yılında çıkmış. Elinde beyaz, siyah ve kırmızı renkli boyalar bulunan bir ressam bu boyaları kullanarak gri ve pembe renkli boyaları aşağıdaki kurallara göre elde edecektir. Gri renkli boya elde etmek için sadece beyaz ve siyah renkli boyalar sırasıyla bir ve iki sayılarıyla doğru orantılı olacak şekilde kullanılacaktır. Pembe renkli boya elde etmek için sadece beyaz ve kırmızı renkli boyalar sırasıyla bir ve üç sayılarıyla doğru orantılı olarak şekilde kullanacaktır. Eşit miktarda gri ve pembe renkli boya elde eden bu ressam toplam yüz kırk gram beyaz renkli boya kullanmıştır. Buna göre ressam siyah ve kırmızı renkli boyalardan toplam kaç gram kullanmıştır? Şimdi beyaz K olsun birinci durumda. Birinci durum. Beyaz K olsun, siyah da iki K şeklinde kullanılsın. O zaman gri, toplam kullanılan gri üç K olur. İkinci durumda arkadaşlar beyaza M, kırmızıya da üç M diyelim. Elde edeceği pembe renk dört M olur. Gri ve pembe eşitmiş. İkisine de on iki A dersek üç ve dördün katı olduğu için M buradan üç A, K da buradan dört A olur. K dört A ise siyah da sekiz A kadar kullanılır. Beyaz üç A kadar kullanılır. Kırmızı dokuz A kadar. Ressam siyah ve kırmızı renkli boyalardan toplam kaç gram kullanmıştır? Şimdi toplam yüz kırk gram beyaz renkli boya kullanmış. Kullanılan beyazlar dört A ve üç A toplam yedi A eşittir yüz kırk. A buradan yirmiye eşit olur. Siyah ve kırmızı renkli boyalardan toplam kaç gram kullanmıştır? Siyah artı kırmızı dokuz artı sekiz on yedi çarpı A, o da eşittir on yedi çarpı yirmiden üç yüz kırk gram kullanır. Doğru cevap Bursa üç yüz kırk.